Selam arkadaşlar. Size direksiyon sınavı videosu hazırlayacağız arkadaşınızla. Peron numaraları sarı yerlerde. Şu an biz otuz altıdan kalkacağız. Ama sınavınız hangi peronda e, olduğu perşembe gibi falan belli olacak. Bu yolun en başından birden başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. kırka kadar otobüs durağının olduğu yerde bitiyor. Şimdi önce araç tanıtımı. Arkadaşlar sınav günü e, sınav saatinizden yarım saat önce peron numaranıza göre geliyorsunuz. E, sonrasında isminiz okunduğu zaman fotoğrafınız çekilecek. E, kimlik belgenizden, giriş belgenizden kontrol yapıldıktan sonra aracın ön tarafını tanıtmaya başlıyorsunuz. Tanıtım yaparken e, ya size komisyon der ki siz söyleyin ya da ben sorayım diyebilir. Evet, İsmail Bey şimdi sınav olacak. Radyatör, akü, fren hidrolik yağı, sigorta, hava filtresi, motor yağı nereden doluyor? Seviyesini nereden ölçüyoruz? Cam silecek suyu, radyatör soğutma suyu, ana deposu nerede? Tamamdır. Şimdi bagaj kısmına geçiyoruz. Şimdi bagaj tanıtımı. İlk yardım çantası, takoz, kriko, bijon anahtarı, reflektör, yangın söndürme tüpü, çeki halatı, stepne nerede?
Altında.
Tamamdır. Kapatalım. Lastiklerimizi kontrol ettikten sonra aracımıza biniyoruz.